Merhaba, ben Feyza Altun. Çoğunuzun bildiği gibi avukatım. Bu kanalı Kadının Fenni ekibiyle birlikte hukuk okuryazarlığını artırmak için açtık. Bunun bir avukatlık danışmanlık hizmeti olmadığını lütfen bilin. Hukuki işlemlerinizi kesinlikle ücreti mukabil bir avukat ile götürmenizi size önemli tavsiye ederim. Bugün konuşmak istediğim konu yine haberlerde okudum. Şöyle ki aldatan erkeğin, sadakatsizlik yapan erkeğin aldatma eylemini gerçekleştirdiği üçüncü kişiye karşı açılacak manevi tazminat davası. Biliyorsunuz ki İzmir'de, şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, medeni kanuna göre sadakat yükümlülüğü olan eşlerdir. Karı koca birbirine sadakat yükümlülüğü vardır. Aldatan taraf kusurludur. Kusur ne demek? Kusur, hukuken de bu terimi kullanıyoruz. Kişinin evlilik birliğini temelinden sarsacak hareketlerde bulunması ve tazminat gerektirecek fiillerde bulunması. Aldatan kişi erkek veya kadın olabilir. Aldatan kişiyle birlikte olan üçüncü şahıs bu evlilik birliğindeki sadakat yükümlülüğünden ayrıdır ve onun öyle bir yükümlülüğü kimseye karşı yoktur. İzmir'de bir aile mahkemesi biliyorsunuz ki bir kadının açtığı davada bu talebini kabul etmişti. Üçüncü kişiye de tazminat, üçüncü kişi aleyhinde de tazminata hükmetmişti. Fakat Yargıtay bunu bozdu. Çünkü dedi ki evlilik birliğinde sorumlu olan eştir, üçüncü kişi değil. Hukuken doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar sosyal olarak bizim özel yaşantımızda kalbimizi kıracak bir mesele olsa ve karşımızdaki kişiye sinirlensek de aslında ben karşıdaki kişinin değil yanımızdaki kişinin burada kusurlu olduğunu düşünüyorum diyeyim. Suçlamayayım kimseye. Bu durumda siz eşinizin sizi aldattığı kişiye, üçüncü şahsa aile mahkemeleri nezdinde manevi tazminat davası açamazsınız. Genel mahkemelerde bir manevi tazminat davası açabilir misiniz? Bunu söyleyeceğim. Şimdi aile mahkemesinde ya da genel mahkeme ne demek onu söyleyeceğim. Şimdi aile mahkemesinde boşanma davası görülür. Boşanma davasında tazminat talebinde her ikisini de sorumlu gösterirsiniz. İkisi beraber beni aldattılar ve ben çok ciddi elem ve ızdırap çektim diye. Dediğim gibi bu bir kere kabul edildi. Sonra Yargıtay bunu bozdu. Genel mahkemede Asliye Hukuk Mahkemesi'nde manevi tazminat davası. Manevi tazminat davası niye açılır? Bir kişinin fiilinden dolayı, sizin ya da sözünden dolayı ya da yaptığı herhangi bir fiilden dolayı çok ciddi ızdırap, üzüntü, keder çekmeniz, itibarınızın sarsılması, isminizin lekelenmesi, onurunuzun, gururunuzun zedelenmesi gibi hususlar nedeniyle manevi olarak çöküntüye uğramış olabilirsiniz ve manevi tazminat davası açarsınız.
Ben lütfen bunları bilin ki genel olarak söylüyorum. Her durum, her olay kendi içerisinde değerlendirilir ve bunu da muhakkak yerinizde, yörenizdeki bir avukatla konuşmanız gerekir. Bunları her zaman bilin ki videolarda hatırlatacağım. Manevi tazminat davasını Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bu gerekçeyle açarsanız kazanabilir misiniz? Açıkçası ben kazanamayacağınızı düşünüyorum. Çünkü tekrar tekrar şunu söylemek lazım. Atıyorum sizin eşiniz birlikte olduğu üçüncü kişiye ben evli değilim demiş olabilir. Ya da bu kişiye demiştir ki evliyim fakat boşanıyorum, 2 ay bekle. Yani 2 ay, 3 ay vesaire bilemiyorum. Böyle bir söz vermiş olabilir. Ya da diyelim ki böyle sözlerin hiçbirisini vermemiş olsun. Ben evliyim, istiyorsan böyle gel demiş olsun. O da gelmiş olsun. Burada yine kanunen size sorumlu olan kişi üçüncü şahıs değil. Toplumsal olarak, sosyal olarak ve anlayışımız bakımından evet, hep söyleriz. Yani yuvası olan bir insanın neden başka, yani evli birisiyle birlikte olduğu konusunda eleştiriler yöneltebiliriz. Ben yargılamam. Hayatta her şey insanlar için. Fakat dediğim gibi burada hesap sormanız gereken kişi üçüncü kişi değil, sizin yanınızdaki eşinizdir. Hem kanunen de size bu sorumluluğu taşıyan o kişidir. Biz genelde Türkiye'de üçüncü kişileri suçlamak bize daha kolay geliyor. Hatta beni yanılttı, beni kandırdı diyen erkekler dahi görmüşlüğüm vardır davalarda. Bu çok komik. Herkesin aklı fikri var. Bu anlamda kanacağı varsa ancak kanar insanın. Bunun karşı tarafında yani ihaneti kadınlarına gerçekleştirdiği boşanma davalarında görülüyor. Dediğim gibi eşler birbirine karşı sadakat yükümlülüğü taşırlar, ihanet etmeme sorumluluğundalardır ve ihanet eden taraf kusurlu sayılır. Kusuru oranında da tazminata mahkum edilir. Peki manevi tazminat ne kadar talep edebiliriz? Biliyorum ki kişilerin kendi nezdlerinde yaşadıkları üzüntü çok büyük. Benim nezdimde de yaşadığım üzüntü çok büyüktür ve bazen bunun bedeli yoktur. Fakat bunu anlamakla birlikte mahkemelerin anlayışını size söylemek istiyorum. Manevi tazminat hiçbir zaman zenginleştirecek biçimde talep edilemez. Edilse dahi öyle bir tazminat çıkmaz. Mesela siz Örneğin ben orta halli bir insan olarak böyle bir manevi tazminat davası açıyorum. 500 bin lira istedim. 500 bin lira evet beni zenginleştirir, muhtemelen pek çok kişiyi zenginleştirir ve böyle bir tazminata hükmedilemez. Bazen vatandaşlar ya da müvekkillerin şöyle söylediğini biz avukatlar görüyoruz. İşte 1 milyonluk isteyelim, işte 300 binlik isteyelim, 400 binlik isteyelim. Elbette bunların isteneceği durumlar vardır. Fakat size şunu söyleyeyim, atıyorum ölümlü iş kazaları yahut ölümlü trafik kazalarında dahi maalesef böyle büyük meblağlar çıkamayabiliyor. Bunu bilmekte fayda var. Bir de şunu bilin, talep ettiğiniz miktar bu tür nispi harç, yani talep ettiğiniz miktara göre yüzde üzerinden hesaplanan davalarda harçlar daha yüksek çıkıyor. Eğer 1 milyonluk dava açmak istiyorsanız açmamanızda bir engel yok. O zaman 1 milyona göre harç yatırmanız gerekiyor. Bu da ciddi bir rakam eder. O yüzden size bu konuda avukatınızın yönlendirmesini kabul etmenizi ve dinlemenizi tavsiye ederim.